Ordu Fatsa'da balık avı yarışması düzenlendi. 93 yarışmacı en büyük balığı yakalamak için kıyasıya yarıştı.
Amatör balıkçılar bir araya geldi. Oltalarını birincilik için denize salladı.
Ordu'nun Fatsa ilçesinde gerçekleşen balık avı yarışmasına 93 yarışmacı katıldı. Yarışmacılar Ordu, Samsun ve Giresun'dandı.
Yarışma esnasında maske ve sosyal mesafe kuralına uyuldu. Hafta sonu tatilini sahilde geçirmek isteyenler de yarışmayı heyecanla takip etti.
Bu yarışmaya en büyük balığı tutmak için katıldım. Levrek tutmayı seviyorum. İnşallah bugün levreyi tutup büyük ödülü almak istiyorum.
Kimi oltasını defalarca denizle buluştursa da eli boş döndü. Kimi de kovasını balıkla doldurdu. Oltalara en çok çinekop takıldı.
Dördüncü yok.
Balıklar tek tek ölçüldü. En büyük balığı tutarak dereceye giren yarışmacılara profesyonel olta ve kupa verildi.